Nereye gidiyorduk? Ereğli istikametine gidiyordum.
Evet.
Damper kendi kendine kalkmış, farkında değilim.
Damper kendi kendine kalkıyor.
Aynen, kendi kendine.
Yük var mıydı peki?
Yok, boş.
Ha, boş damper ne deniyor ona, kalkıyor mu şey mi?
Aynen. İşte kendi kendine devreye girmiş, kalkmış damper, farkında değilim.
Sonra tabii üzücü bir hadise oldu.
Aynen öyle.
Geçmiş olsun. Sizde yok bir şey.
Yok, hiçbir şey yok.
Geç.